Paraya ihtiyacın olduğunda bana söylemeliydin. Burada ne kadar var, sana bunu sormayacağım. Ama bunu kimin ve neden istediğini kesinlikle öğrenmem gerekiyor. Evet, anlat Divya. Bu paraya neden ihtiyacın vardı?
Bu para Tapasya için.
Bunların yaşanması gerekiyordu. Bugüne kadar o kız parasının kıymetini asla bilmedi. Kredi kartlarını da iptal ettirdim ayrıca. Şimdi nerede?
Karakolda bekliyor. Polis onu yakaladı ve gözaltına aldı. Serbest kalabilmesi için benim mutlaka bu paraya ihtiyacım var. Beni reddetme. Lütfen.
Sana bir şeyi daha kaç kere söylemem gerekiyor. Tapasya adındaki o kızla benim artık hiçbir bağım kalmadı. Tapasya benim için öldü. Bunu sakın unutma Divya.
Thakur Efendi, bunu bana bir daha hatırlatmak zorunda kalmayacaksınız, merak etmeyin. Şimdiye kadar kararlarınıza karşı gelecek ufak ya da herhangi bir şey yaptım mı acaba? Herhangi bir konuda size karşı geldim mi? Bir lafınızı ikilettim mi? Hayır, yapmadım değil mi? Kendime ait gözlerim olmasına rağmen bu zamana kadar dünyaya hep sizin gözlerinizle baktım. Kendime ait bir beynim olmasına rağmen sizin düşüncelerinizi hep kabul ettim. İşte bugün de kendime ait küçücük bir karar vermek istediğimde buna hakkım olmuyor.
Sorunları birbirine karıştırıyorsun. Divya, sen de biliyorsun ki bu sadece evle ilgili bir şey değil. Her konuda seni kendimden önce düşünüyorum. Söz hakkını sana veriyorum ama burada söz konusu olan haklar değil.
Ve sen de biliyorsun ki benim için hayatta prensiplerden daha önemli bir şey yoktur.
Hayatta prensiplerinden önemli bir şey olmadığını bilmiyorum. Hatta karına ve çocuğunla olan bağım bile onlar kadar önemli değil, öyle değil mi?
Sorun ilişkilerimizde değil ki Divya. Sorun Tapasya'da. Sorun Tapasya'nın yapmış olduğu hatalarda da değil. Biz onları da affediyorduk. Ama bu sefer ortada bir suç var. Bu konuda elbette cezalandırılacak. Ama sen onun tarafını tutuyorsun. Ne yaptığını unuttun mu? Ichcha'yı öldürmeye çalıştı. Vanş'ın ölümünden de o sorumlu. Yaptıkları için artık ceza almalı. Tutuklandı değil mi? Buna seviniyorum. Belki artık hatalarından bir ders alır. Bundan sonra hapiste olacak. Ve ben buna seviniyorum Divya. En azından içimde oradayken hatalarını fark edip pişman olacağına dair bir umut var. Yuvamızda ona veremediğimiz sağduyuyu ve ahlaklı düşünme becerisini belki hapishanenin karanlık odaları verir. Hayır Divya. Ona kimse yardımcı olmayacak. Cezalandırılması gerekiyor ve cezasını çekecek.
Bak, lütfen böyle bir şey yapma hayatım. Suçlu olduğunu biliyorum ve cezasını elbette çekmeli. Ama bu yüzden sen de beni cezalandırma. Ben ne hata yaptım? Sadece bir kerecik kendini benim yerime koy. Anne olsaydın sen ne yapardın?
Tıpkı senin gibi Damini de Gunvanti de birer anne. Peki bana söyler misin? Hangi anne gibi düşünmem gerekiyor? Senin gibi mi? Onlar gibi mi? Bağışla beni lütfen Divya. Çektiğin acıyı çok iyi anlıyorum. Acını azaltmak için elimden hiçbir şey gelmez. Bağışla beni Divya ama bu evden hiç kimse Tapasya'ya yardım etmeyecek.
Son kararın buysa beni bağışla. Bir eş ve anne olarak içimde süren savaşta ben annenin yanında yer alacağım. Kararım böyle olacak.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।